Herkese selam. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tamamen doğal malzemelerle koruyucusuz, katkısız, oldukça lezzetli ve sağlıklı, aynı zamanda da tüm yemek ve çorba tariflerinizde gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz nefis bir tavuk bulyon hazırlıyoruz. İşimize öncelikle tavuğumuzu doğramakla başlayalım. En önemli belirtmek istediğim şey kesinlikle kafes yetiştiriciliği olan, yani organik ve köy tavuğu olmayan 40-50 gün içerisinde hormonlarla büyütülmüş bir tavuk kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Mutlaka buna dikkate almanızı tavsiye ediyorum. Yani normalde de günlük ev yemeklerimizi hazırladığımızda da aslında hiçbir zaman kullanmamamız lazım ama özellikle bu gibi tariflerde lezzetli ve sağlıklı olmasını istiyorsanız, faydasından çok zararının dokunmamasını istiyorsanız mutlaka bir organik tavuk bulmanızı tavsiye ediyorum. Zaten dondurulmuş haliyle marketlerde ve kasaplarda satılıyor. Fiyatı da çok fazla pahalı değil aslında. Sadece bazen alışkanlık olmadığı için çoğu kişi kullanmayı tercih etmiyor. Belki de lezzeti bir tık daha o alışmış olduğumuz hormonlu gıdalar gibi olmadığı için açıkçası. Yani birçok kişi de özellikle bunu gördüğüm için belirtmek istedim. Gördüğünüz gibi tamamen tavuğu hazırladım. Bir bütün tavuğu tencereye aldım. Üzerini geçinceye kadar su ilavesi yaptım. Ve ocakta düdüklü tencerede 45-50 dakika kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Ne kadar sert bir et olursa olsun ortalama 45-50 dakika içerisinde hazır olacaktır. Ama normal tencerede hazırlayacaksanız çok fazla buharlaşma olacağından ara ara üzerine su ilavesi yaparak en az 2 saat kadar kaynatmanızı tavsiye ediyorum ki o kemiklerindeki lezzet tamamen suyun içerisine çıkmış olsun. Tavuk pişip hazır oluncaya kadar sebzelerimizi hazırlayalım. Öncelikle 2 diş sarımsak, 2 adet küçük boy soğan, 1 tutam kadar maydanoz, 2 adet havuç ve 1 adet küçük boy kereviz kullanıyoruz. Hem kerevizin sapını yani yeşil kısmını hem de kök kısmını kullanacağız. Kerevizin sap kısmı çok baskın ve aromatik bir tada sahip ama çok ama çok faydalı. Kesinlikle bulyonun içerisinde o baskın tadı almayacağınızdan emin olabilirsiniz. O yüzden mutlaka gönül rahatlığıyla kullanmanızı tavsiye ediyorum. Eğer yine de istemezseniz sap kısmını kullanmayıp sadece kök kısmını kullanabilirsiniz. Şöyle bir tane de gördüğünüz gibi kök kısmından küçük bir şekilde doğruyorum. Kereviz çok fazla hızlı bir şekilde kararabileceğinden son aşamada doğramanızı tavsiye ediyorum.
Sebzelerimizin tamamı artık hazır olduğu bir kabın içerisinde hemen kenara aldım. Tavuk da artık yeteri kadar pişmiş. Bu arada ben yeni yeni mutfakta bu şekilde tencere kullanmaya başladım. Daha önce kötü bir deneyimim <laughs> olduğu için uzun bir süredir kullanmıyordum. Ve suyunu bana göre biraz fazla eklemişim. Aslında bu kadar fazlaya gerek yokmuş. Yani 45-50 dakika içerisinde zaten hiçbir buharlaşma olmadığından aynı şekilde suyu duruyor ama çok güzel bir şekilde dediğim gibi pişmiş. Hemen farklı bir tencerenin içerisine aktarıyorum. Bu etleri farklı bir yemekte yaparken kullanabilirsiniz. Tavuk sote yapın, işte ne isterseniz yapabilirsiniz. İçerisine patates ekleyin, tavada kızartın. Bizim için sadece lazım olan kısmı tavuğun göğüs kısmı. Yani bu beyaz et olan kısmını kullanacağız. Bu kısmının da daha sonrasında dişe gelmemesi için, bulyonumuzda çok fazla belirgin olmaması için mutlaka çok güzel bir şekilde pişmiş olması lazım. Hemen onu kenara aldım. Soğuduktan sonra elimle didikleyeceğim. Daha sonra tenceremin içerisine biraz zeytinyağı ekledim ve hazırladığım sebzelerin tamamını içerisine ilave ederek 2-3 dakika bu şekilde orta ateşte kavurup tadının ve kokusunun daha da belirgin olmasını sağlayacağım. Bu aşamada sebzeler diriliğini çabuk kaybetsin diye üzerine de birazcık Himalaya tuzu, yani tamamen doğal güzel bir tuz ekledim ve karıştırıyorum. Biraz hızlı geçtim bu aşamayı. Sadece 2-3 dakika kadar ara ara mutlaka karıştırarak pişirdim. Üzerine hazırladığım, yani didiklediğim tavukları ekledim ve tekrar 2-3 dakikada bu şekilde kavurduktan sonra üzerine haşladığımız tavuğun suyunu ekleyelim. Ortalama 3 su bardağı, yani 600 mililitre kadar su yeterli. Birazcık kişniş tohumu ve birazcık da karabiber. Tane karabiberi öğüttüm, o şekilde ekledim. Kişniş tohumu da çok faydalı, çok lezzetli bir tohum. Bu tarifte yine dediğim gibi tüm malzemeleri birleştirdikten sonra herhangi bir malzemenin tadı asla baskın olmuyor. O yüzden gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bu arada kişniş tohumunu soranlar çok oluyor. Normal marketlerde ve aktarlarda bulabilirsiniz. Suyu tamamen azalıncaya kadar, yani şöyle gördüğünüz gibi tamamen az olup ve içerisindeki malzemeler ezilmeye başlayıncaya kadar pişirdim. Ardından üzerine bir çay kaşığı kadar zerdeçal ekledim ve blenderdan tamamen pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar geçiriyorum. Zerdeçal çok fazla kaynatılmaya uygun değil. O yüzden başta değil sonda ilave ettim. Şimdi ocağı açalım. 2-3 dakika bu şekilde tekrardan kaynatalım.
Eğer fazla sulu kalmış ise bir tık daha fazla kaynatabilirsiniz. Hemen uygun bir kap alalım. Kase de olabilir, herhangi bir tepsi de olabilir. İçerisine bir yağlı fırın kağıdı veya benim gibi sarpişir kağıt yerleştirebilirsiniz. Daha sonra hazırladığımız bulyon karışımını içerisine ekleyip üzerini güzelce düzleştirelim. Bu şekilde oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabının buzluk kısmında tamamen donduralım. Ben bir gece kadar beklettim. Çok daha iyi bir şekilde donmuş oldu. Ertesi gün aldım, ağzını açtım. Kenarlarını önce bıçakla birazcık yumuşattım. Daha sonra ters çevirdim. Altındaki sarpişir kağıdı, yani bir tarafı yağlı fırın kağıdı olan, diğer tarafı da alüminyum folyo olan kağıdı yavaşça çıkardıktan sonra tekrardan biraz çok fazla yumuşattığımı fark ettim. Dolaba kaldırdım güzel kesilmesi açısından ve buzlukta 1-2 dakika beklettikten sonra tekrardan çıkardım ve kare şekillerde güzelce kesiyorum. Bu arada eğer az kişiyseniz, yani yemeklerinizi 2 veya 3 kişilik hazırlıyorsanız daha küçük küçük de kesip o şekilde dondurabilirsiniz. Ben böyle sarpişir kağıtların içerisine alıp kapattım ama isterseniz streçe sarın, ister buzluk poşetinde saklayın, isterseniz de yine aynı şekilde saklama kabının içerisine geri alıp tek tek oradan alarak da kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. 6 ay kadar buzdolabında ilk günkü tazeliğini, yani buzluk kısmında tazeliğini ve lezzetini koruyacaktır. Suyun içerisine attığımızda da yine aynı şekilde marketlerde hazır satılanlar gibi tamamen çözünür halde olacak. İster pilav yapın, ister yemeklerde kullanın. Gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz tamamen doğal, sağlıklı ve çok çok lezzetli. Eğer beğendiyseniz emeğime saygı olarak beğeni bırakmayı, yorum yazmayı, kaydetmeyi ve paylaşmayı ihmal etmeyin. Yeni videolarım için ise kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bildirimleri tüm olacak şekilde etkinleştirmeniz yeterli olacaktır. Bir sonraki videolu tariflerimde tekrardan sizlerle görüşmek ümidiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.